Aa, yapma, canını sıkma sevgili kuzen. Şu sıcak çikolatanın tadına bak, rengin düzelir, hadi.
Fazlasına ihtiyacım var. Bana iyi gelecek şey birkaç büyü yapmak. Ama yapacak büyü bulamıyorum. Sanki kafam durdu.
Bak. <laughs> Ben de hoşuna gidecek bir şey var. <laughs> Şuna bir baksana.
Oo. Ah Griselda, bu bir bilgisayar. <laughs>
Yanılıyorsun. <laughs> Sıradan bir bilgisayar değil. 50 megabayt büyü içeren muhteşem büyü makinesi. Harika bir şey bu.
Oo, sahi mi? Yani büyücülerin kullanabileceği bir bilgisayar. Ay, nasıl çalışıyor anlatsana.
Son derece kolay. Önce kontrol düğmesine bas. Ana büyü listesini gösterecek. Sonra da listeden yapmak istediğin büyüyü seçeceksin. Çok kolay. Aa, dur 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 dur.
Aa, çok güzel.
Yanlış düğmeye bastın.
<laughs> <laughs>
Ha kuzen, onu geri alsam çok iyi olacak.
Aa, olmaz, hoşuma gitti. <laughs> Aa, bir bakalım F7'ye basınca ne oluyormuş?
Aa, yo yo yo. F7 olmaz, sakın ona basma. Aa!
Hı? <laughs> Haklıymışsın. Bu büyü makinesi çok hoşuma gitti. Aa, evet. <laughs> Çok eğleniyorum.
Ben işimi halledene kadar burada bekleyin, tamam mı? Uslu durun.
Tamam anne.
<laughs>
Aa? Ha? Oo! Bir fikrim var. Pembe kovayı getir. Bununla ne yapmayı düşünüyorsun? Ha, görürsünüz. Siz burada böyle durun.
Postane, ben Smedley, buyurun. Anlayamadım. Kafasına pul bile yapıştırsanız bir aptalı postalayamazsınız efendim. Rica ederim, iyi günler.
<clears throat> Bay Smedley, kulağınızda bir gariplik var. Her tarafı kıpkırmızı.
Ha. Ah, ah, olamaz. Ah.
Oh, oh, ah, Smedley.
Aa, üçüzler her zamanki gibi yaramazlık peşinde. Evet, şimdi görürler. <laughs> Bu küçük büyü makinemle onlara güzel bir oyun oynayacağım. Çok keyifli. <laughs> Evet. Güle güle kızlar, iyi yolculuklar. Teknolojiye bayılıyorum. <laughs> Ay ay. Neredeler? Aa, neredeler? Kristal kürede görünmüyorlar. Hemen bulmalıyım. Ay, hangi tuşa bastım ben? Kontrolden sonra F3'e mi yoksa F3'ten sonra kontrole mi? Ay, bütün tuşlara basarak kızları görmeye çalışacağım. Ay, çok garip, hiçbir şey olmadı. Aa, o zaman süpürgeme atlayıp onları bulmaya gideyim. Bekleyin üçüzler, geliyorum.
Ne?
Aa, ne kadar pis kokuyor burası. Aa, bakın. Ama burası lav.
Hey durun, buraya gelin. Buraya gelin bakayım. Hadi takip edelim. Hadi.
Ay, olamaz. Aa, akıntı çok güçlü. Bakın peşimizdeler. Akıntı hızlanıyor. Nereye sürüklendiğimizi biliyorlardır. Aa, fareler bizim kadar. Biz küçülüyoruz.
Hadi çocuklar, yakalamaya hazır olun.
Ne istediklerini bilmiyorum ama korkuyorum. Bu adam da kim, daha önce hiç görmedim. Aa, onu tanımıyorum ama bizi o kurtardı. Aa, bakın bir tane bacağı var. Suya yuvarlanmadan ona yardım edelim. Siz bana bırakın. Kemer tutarak onu çekmeye çalışacağım. Neyse tekrar denerim. Yakaladım. Hadi hazır olun. Hep beraber onu Hadi.
Hadi 2, 3. Asıl daha güçlü.
Hadi.
Hadi.
İşte başardık.
Kurtardığınız için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Kimsiniz siz peki?
Ben bir kurşun askerim.
O zaman masalda biz de varız. Kurşun asker masalı.
Masal mı? Bence...
Ay,
O.
Ha, iyi günler. Size bir sorun var. Birkaç çocuk arıyorum. Aslında üçüzler. Saçlarında kurdele olan üç küçük kız. Onları gördünüz mü acaba? Aa, buraya son geldiklerinde ortalığı karıştırmışlardı. Tekrar gelseler çevredekiler kesinlikle fark eder. Üçüzleri görmüş olabilir misiniz acaba?
Dur, yavaş konuş. Dev onlardan bahsettiğimizi duyarsa kontrolünü kaybeder ve ne yapacağı belli olmaz. Yan bahçede çalışıyor ve onların sebep olduğu felaketi hala unutmadı.
Aa, demek ki burada değiller. Aa, hangi masala gitmiş olabilirler? Aa, büyü makinem belki bulur. Ay bu cihazın nesi var böyle? Ay, lanet olası şey, yine yanlış tuşa bastım o.
Ne yaptığını sanıyorsun? Beni gitara dönüştürdün.
Aa, beni suçlama, bütün suç bu makinede.
Hey, beni böyle bırakamazsın. Geri dön. Dur.
Biliyorum kolay değil ama kurşun askeri ayakkabıya bindirirsek hep birlikte kıyıya çıkabiliriz kızlar.
İmkansız, çok ağır ve hiç gücüm yok, yapamam.
Başınıza iş açtığım için çok üzgünüm.
Aa, önemli değil ama madenden yapıldığın için çok ağırsın sen.
Oo, oo.
Eyvah!
Şimdi hatırladım. Masalda kurşun askeri büyük bir balık tutuyordu.
Şimdi oradayız, balığın midesindeyiz.
Ne? Balık midesi mi? Ah, o yüzden soğuk ve yapışkan.
Sakın korkma. Mutlaka çıkacağız.
Ben kendim için korkmuyorum. Benim asıl korktuğum şey bir daha balerinimi hiç görememek.
Aa, evet unutmuşum, o balerine aşıktı.
Üzülme, yakında tekrar birlikte olacaksınız. Masalın sonunu biliyoruz.
Bahsettiğiniz masalı ben bilmiyorum. Ama haklı çıkmanızı çok isterim.
Bir dakika, o geri dönemez ki.
Nedenmiş?
Çünkü masala göre geri dönünce o kağıt alıp eriyecek, unuttunuz mu?
Ay çok yazık olur.
Balerini göremediğim sürece bana ne olacağı hiç umurumda değil.
Ay ne kadar güzel, ne kadar romantik.
Balık yakalandı, dikkat! Oh Tanrım, paniğe bindi ama.
Merhaba büyü bilgisayar şirketi mi? Ben bir büyücüyüm. Ha, bilgisayarlarla ilgili bir sorunum var. Lütfen yardım edin bana. Ha, yaptığım büyüyü bozmayı bilmiyorum. O ne demek? Bütün sistemi yok edip tekrar mı kurayım? Ha, bana bak evlat, benimle düzgün konuşsan çok iyi olur. Alo, alo, şaşkın! Genç salaklar gününü görecek. Bilgisayar istediğimi yapmazsa ona müthiş bir ceza vereceğim, görürsünüz. Oh, çalar saat iş başında. Aa, bu saate bayılıyorum. <laughs> İyi bakın.
Balıklarım taptaze Bayan Whipple, hala çırpınıyor. Bu sabah yakalandı, ne dersiniz?
Bilemiyorum Bay Jones. Ben morina balığını tercih ederim.
Bırakın beni. Beni nereye götürüyorsunuz?
Seni balıktan çıkartmaya çalışıyoruz. Burada kalırsan eriyip yok olacaksın ama. Hadi.
İşte bu çok güzel. Birkaç saat önce balık oynuyordu. Bunu alın Bayan Whipple, beğeneceksiniz. Her zamanki gibi efendim.
Tamam Bay Jones, alıyorum. Rica etsem sarar mısınız acaba?
Elbette. Buyurun Bayan Whipple.
Vay canına.
<laughs> Harika. Gelin çocuklar. Bezleri birbirine bağlayalım. <laughs>
Ha?
Ay. Aa, vay canına. Aa, bakın.
Gördüğüm en büyük salon diyebilirim.
Neresi burası acaba?
Ha? Tahminimce bir devin evi.
Hayır, biz çok küçük olduğumuz için öyle görünüyor. Aslında bizim sahibimiz olan kişinin evi burası.
Aa, yani evinde misin sen?
Evet, nihayet evimdeyim. Sahibim olan çocuk bir gün arkadaşıyla bir oyun oynuyordu. Cama nöbetçi bir asker koymaya karar verdiler. Ve o nöbetçi asker de ben oldum. Beni camın yanına yerleştirdiler. Rüzgar beni uçurana kadar orada kalmıştım. Sonra birdenbire caddeye düştüm. O sırada oradan geçen bir çocuk beni buldu. Beni kağıt bir gemiye koydu. Gemiyi de su oluğuna bıraktı. Ve sonunda üç kızla tanıştım.
Ama masal daha bitmedi. Sen yanınca bitecek. O yüzden buradan kaçmalısın hemen.
Ama şu anda kaçamam. Bütün oyuncaklarım burada.
Aa?
Tabii balerin de.
Kurşun asker bizimle kaçmak istemiyor. Şimdi ne yapacağız?
Yapabileceğimiz bir şey yok. Oyun odasına girerse yanıp kül olacak. Buna izin veremeyiz.
Bir şey yapamayız. Masal hep böyle sona ermiş. Nasıl değiştirebiliriz ki? Ay!
Ay.
Hadi kızlar, doğru oyun odasına. Kedi o odaya asla giremez. Çünkü orada kuyruğu yanmıştı.
Müthiş! Oyuncaklara bakın. Bakın, balerin orada, gördünüz mü? Evet, ne kadar güzel.
Ha? Ah. Ah.
Ay ne kadar romantik. Tıpkı televizyonda izlediğimiz eski siyah beyaz filmlerdeki gibi.
Aa, başımız belada.
Aa, aa. Aa, aa,
Oh. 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 Oh.
<laughs> Üçüzlerle arkadaşlarının başı belada. Belki onlar için bir şeyler yapabilirim. <laughs> Ay bakalım bu tuşlar ne işe yarıyor? <laughs> Aa, olamaz. Yine kayboldular. Ben niye bu büyü makinesini aldım ki? Hiçbir işe yaramıyor salak alet. Ay üçüzler nerede?
Hı? Neler oluyor? Siz burada ne arıyorsunuz?
Yine o korkunç cadı.
Ay yok. Olamaz. Burada ne işleri var? Ne yaptım ben? Ay, makinenin tuşlarına basarak üçüzleri kendi evime getirmişim.
Yani burası senin evin mi? Ama çok güzel görünüyor. Hey, sıcak çikolata.
Ha, bırak onu, kendime yaptım ben.
Cadı, bu bilgisayarda oyun var mı?
Bırak onu, dokunma. Ay. Ay. Onu ben alayım canım.
Aa, gene normale döndük. Galiba masal bitti.
Ya durun bakalım. Herkes olması gerektiği yere gitmeden masallar bitmez. Kızlar, bu kuralları bilmelisiniz.
Kurşun askerle balerin eve dönerse ikisi de yanıp kül olacak ama.
Yardım etmemiz gerek.
Ama kurşun asker masalı hep aynı şekilde biter. İstediğimiz gibi değiştiremeyiz.
Hadi lütfen.
Acaba kurşun askerle balerin için bir büyü yapabilir miyim? Aa, ikisini masallar diyarına gönderen bir büyü. Ama o büyüyü kitapla yapacağım, bilgisayarla değil. İşte kitabım da burada. Pekala. Neden öncelikle kurşun askeri iki bacaklı yapmıyorum ben?
Yo, yapma. Teşekkür ederim ama ben onu olduğu gibi sevdim. Lütfen değiştirme.
Aa, o zaman hazır olun. İki avuç beyaz kum size yol gösterecek. Büyücünün olağanüstü gücü sizi uzaklara götürecek. Masallar diyarı sizi bekliyor.
İşte gidiyorlar.
Onlar gittiğine göre masal nasıl bitecek?
Üzülme hayatım, yine her zamanki gibi bitecek. <laughs>
Sobada kalp şeklinde bir madalyon var. Aynı masaldaki gibi. Yaşasın cadı!
Ay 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 ay, kesin şu şamatayı, başım dönüyor. Ay ay. Ay ay ay. Ay. Üç yaramazı evine göndermek için hangi tuşa basacağım acaba? <laughs> Nihayet yalnızım, yalnız kaldım. Ha, kendime sıcak çikolata yapayım ama önce bu gereksiz makineden kurtulmalıyım.
Olamaz. Ha? Geri geldik.
Hı? Gidelim kızlar. Aa, zavallı adam. Umarım uslu durmuşsunuzdur.
Evet anne.
Elbette.
Ha? Size kaç kere yolda bulduğunuz şeyleri almamanızı söyledim. Bunu sakın unutmayın.
Hı?
Hmm? Taksi.
Kristal kürem bana neler söylüyor. Sihirli sözler bir güzel karışıyor. Kurbağa yapmak bir insanı ne saçma. Fareye çeviririm seni.